Sevdim.
Çiğdem, maske çıkaracaksın sanki altında Çiğdem konuşmuyor.
Yok yok sevdim. Yok sevdim. Yok ben sevdim. Bir tek çok spreyliyim.
Özlem.
Tüylerim yapıştı, ondan rahatsızım.
E, o olacak spreylemeden o saç nasıl dursun? Ne diyorsun? Özlem nasıl buldun?
Ee, ben kendim kombinledim dedin değil mi Çiğdem? Doğru duydum.
Evet. Kendi yaptığım kolyeler bunlar.
Evet, bayağı emek vermişsin. Yani o korse falan güzel durmuş. Takıların da aynı şekilde. Ama yani bunu ben sende pek sevemedim. Hani daha renkli beklerdim seni. Onun dışında e, genel olarak güzel görünüyorsun. Bir de o tüyleri ben bilmiyorum çok sevemedim. Sen de bu kombini sevemedim. E, bir de şu konuya değinmek istiyorum. Geçen gün e, bu elbise konusunu evet açmak istiyorum özellikle.
Sadet'e gelelim. Evet, bekliyorum. Evet.
Bana dedin ya başkasının elbisesini giyiyorsun ya da birini mi taklit ettin diye.
Hı.
Sonra öyle olmadığını anladığın için benden özür diledi. Ben de emin değilim ama ben duyduğumu söylüyorum ve bunu herkes duymuş. Aynı şeyi söylüyorlar. Burada boşnak kıyafetinde arkadaşımın kıyafetini giydim. Ondan aldım dedin ama Eda da diyor ki ben getirdim.
Evet. Ne olmuş?
Söyle Çiğdem sen.
Ama arkadaşımın dedin, arkadaşımdan aldın dedim ama Eda ben getirdim, arkadaşımdan değil diyor.
Bir dakika. Ne olmuş? Tam beni tanıyan, tanıştığımız bir arkadaşımızdan Eda da tanıyor. Aynı tanıdığımız kişiden beni tanıyan.
Ben sadece gidip aldım.
Şimdi bir dakika, hadi gel Sadet'e gel. Ne olmuş? Senin üzerindeki kostümü bin kişi giydi. E ne olmuş?
Hayır ama niye böyle bir cümle kuruyorsun ki doğru olmayan?
Ne, ne kurmu yalan?
Ben getirdim arkadaşımın diyor.
Jüri mi kal? İki tane kirpik var diye sorduklarında yok demekle bu aynı şey mi?
Evet, o benim,
Onun arkadaşı benim arkadaş, arkadaşımız yani. Kimin arkadaşının olduğu önemli mi?
onun ama benim arkadaşım diyorsun, onun arkadaşıymış.
Ay kaşın gözünün üstünde kaşın var ya. Geç artık bunları ya.
Yani hep böyle yalan söylüyor diyorsun ya, hep kendi yaptığın şeyleri başkaları yapıyormuş gibi anlatıyorsun.
Yalan. Yalan mı bu ya?
O kadın, o kadın Çiğdem için verdi kıyafeti.
Yalan değil ki. Kimin arkadaşı ne fark ediyor? Birinden alınmış bir kıyafet.
Benim arkadaşım düğününde giydi dedin.
Tamam, onun arkadaşı, şimdi ben arkadaş oldum ürünü bana verdikten sonra oldu mu?
Ben arkadaşımın düğünündeki kıyafeti giydim dedin özellikle.
Arkadaşımızın Allah bu jüriyi etkiledi mi?
Bastıra bastıra bunu söyledin. Ben jüri demiyorum ki, ben sana söylüyorum.
Ya da sizi etkiledi mi?
Jüriyi etkilemek için söylemedim. Yani onun arkadaşı olan bir kıyafet.
Ay çok büyük yalancıyım, çok özür dilerim.
O kadın o kıyafeti on bir yıldır kimseye vermiyor. Yalnızca Çiğdem için bana verdi.
Ama bana verdi diyor. Ama
Tamam
Ya benimle yarış
sana.
bak, onun için verdi.
ama böyle yarışma, anladın mı?
Sen de doğru cümleler kur o zaman.
Ben geldikten sonra bir hava geldi sana. Ben sana bir aura attım şuraya doğru.
Hı hı.
Aa, Venedik ve
Şuradan çıkarken bile şunu yapıyor. Bakın bir dakika. Fark ettiniz mi?
Ben bugün öyle çıkmadım ama.
Bu değil yani. Anladın mı?
Venedik ve Rio birbirine girdi.
Sana özel noterden de tasdikledin mi?
Ben geldim, havan değişti hadi.
Evet. Ay sağ ol canım.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.